Anonim.
Niye açılmıyor?
Kimin yaptığı belli olmayan.
FPS göstergesi.
Ha.
Neyse açılmasın.
Server kapanıyor değil mi şimdi amına koyayım?
Açıldı bak.
<clears throat> Sen yaralı mı başladın?
Yaser yaser yaralaştım yordum. Görmedin mi?
Bakmadıydım kardeş. Kardeş. Zoruna gidenin borusuna gitsin kardeş.
Borusundan mı gitsek?
Öyle de. <clears throat> Topal değil. Vay amına koyayım. Tek şansa bak.
Oğlum daha yeni giriyor. Bu ne ama?
Hangi mod yüklü değil bende? Yüklü install.
Mod yüklü değil mi dedi sana?
Modlar var dedi. Ben de dedim bende hepsi var kardeş. O da dedi tamam. Kapattı sonra oyunumu. <laughs> Ya şeyi kapattı. Ekranı kapattı.
Ha.
<clears throat> Bekliyorum şu an. Sızlıkla alakalı mı kardeş?
Bilmiyorum niye veriyor.
Dursun oğlum.
Bana ne ya? Onunla uğraşacağım. Dışarıda inşallah sürü yoktur. Bir iki tane zombi vardır da alırım. Tamam. Benim yüzüm ha. Maskeymiş. Oğlum beni görmüyorlar ki, bastılar gittiler. Umurlarında değil zombilerin. Oğlum harbiden görmüyorlar. Bastılar gittiler. Deniz.
Ne var ki sende özellik?
Fark edilmeyen var. Hem de hırsızım, gizlilik de var artık üstüne.
Şapkalı olan mı? Fark edilme dediğin.
Hayır. Evet, şapkalı olanmış.
Vay amına koyayım.
Mezomorfum bir de.
<clears throat>
Oğlum bir tane zombi görse uzaktan beni çekeceğim üstüme de görmüyordu. Şu gördün mü? Bak görmedi mesela. Normalde görüyor oradan.
Riverside'deyiz değil mi?
Evet bakayım. Evet.
Tamam.
Neyse şuradan kıyafeti bulurum belki.
<clears throat>
Bak zombi görüyor musun? İçeri girdim daha beni görmedi. Bak bak.
Oho. Beni anasının şeyden görüyorlar. Küfür etmeyeyim de şimdi. <clears throat>
Nasıl oluyor lan bu?
Onu ben de alayım ya. Neyi vereyim?
Ama ben hırsızım ya bir yandan da. O da veriyor biraz.
Cat eyes, light footed, graceful, inconspicuous, quiet. <clears throat>
Burası bomboş. Burada sürü var mesela. Kapılarının değil mi? Normalde görürler mesela böyle. Buradan görürler normalde. Görün değil mi?
Hı hı.
Buradan geçince görürler.
Evet, gelmiyorlar ama.
Görmediler.
<clears throat>
Oo bunlar iyiymiş.
Bir risk alıp o hastalıklı başlamayı alsam mı ki?
Yaralıyım mı? Hastalıklı mı?
Injured. Injured'lı başlamayı.
He.
Alacağım.
Al ya, risk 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 budur. 6 puan mı veriyor? Kaç veriyor?
4 veriyor amına koyayım.
Mis gibi puan. Tiryaki alacağım, onu alırım.
<clears throat> Bunu vereyim bir de. <clears throat> Hız canavarı vereyim mi amına?
Mesela sen de hız canavarı, ben de hız şeytan olarak gözüküyor.
Hız şeytan zaten ben canavarın Türkçe dandik şey. Allah kahretsin, yanlış şey yaptık. Tamam tamam, sorun yok sorun yok. Bunu alıyordum, bunu alıyordum. Bir de <clears throat>
Bak bak, görüyor musun bak?
ya yaralı değil de acaba sigaralı eleman mı kullansam?
Bak ekrana bak. Deniz. Deniz.
Vay oha amına koyayım.
Ekrana bak.
Arkadan tek tek atabiliyorsun.
Gördüm.
Niye öyle uğraşıyorsun ki? Arkadan vurmaya çalış zombilere.
Yeni öğrendim.
Yere falan düşürebiliyorsun.
Şimdi söyledin bana.
<clears throat> Injure değil de smoker mı alsam acaba? Ha yok ya. Injure'lu alalım.
Smoker alma. Smoker alma.
Luigi King alalım. Gelecek topal, kesin topal gelecek. Ben de monitörü yumruğu geçireceğim. Sol elimi de şey keseceğim. Enerji içeceğini iç bak. Al yani.
Kalsın şimdi oğlum.
Ha al ya, çantanmış lan bu, tamam pardon. <coughs> Enayiler 50 lira veriyorlar sigara.
Burada ne var? Onları alalım.
Silgiyi al bak. Silgi önemli.
Almadım, aldım sanki. Almamış mıyım?
Çok korkuyorum topal gelecek diye. Başla şimdi tık tık yürümeye amına koyayım. <clears throat>
Bence topal gelecek sana.
Yanık manık geldiyse asarım kendimi. Gider sigaralı eleman alırım amına.
Asarım keserim.
Başladım. Allah.
Topal mı?
Çok korkuyorum. Belki hayır dur. Bakacağım. Yürümeden önce bir karakterin bacağına bir bakayım. Sargı var mı? Var.
Oğlum benim karakterin bacağında da sargı var, ona bakmayacağım.
Oh! Allah!
Ne oldu?
Sendeliyor. Ama sorun yok.
Ne kadar sen? Topal değilse sıkıntı yok oğlum.
<clears throat> Topal değil. Ama derin kesik var. Bacakta. Olsun. Düzelir. Zamanla kardeş böyle şeyler. Bunları almak istemiyorum. Bunlar gidebilir.
Kıyafetleri yıka, kıyafetler de şey olduğu için kirleniyor.
<clears throat> Doğduğum evde amına koyayım satılık. Sağ kolumda bir şey var mı? Yok. Sol kolum komple gidik de yani. Çok önemi yok.
Benim full kafada, boyunda. Bir de bir ayak var. Kollarda bir şey yok. Aslında bu menüyü sürekli açık bırakacağım oğlum. Küçültebiliyoruz mu? Yok.
Yok.
Bunda bunun farkı ne? Bu böyle basınca ne oluyor? Aa hos. Lan!
Ne?
Oha bak.
Oha!
Buraya koyacaksın ama.
Hangisini yaptın? Ha.
Şu.
Yok ya, H'ye basınca direkt açılsın isterim ben.
Ya mantıklı evet. Nerede? Sol üstte gözüksün ya. H'de.
Şimdi evimin yanında 3, 4, 4 tane zombi var.
Ha, sabun varmış oğlum burada. Kapı açıldı sanki sizin ya.
Zombiler yanından geçti. Geliyorlar, geri geliyorlar.
Fark edilmeyen aldın mı sen?
Aldım. Beni yiyecekler. <clears throat> Sen de düş yere ne olur. Tamam şu bir. Tamam şimdi.
Bu araba nasıldır sence?
Ayakkabılar.
48.
<clears throat>
Sigara alacaktım biliyor musun alışkanlıktan.
Şu eve gidelim bakalım. <coughs> Benzin bidonu var lan arabada.
Senin arabada mı?
Senin.
Ha. Ben diyecektim nasıl anladım biliyor. Nasıl aynı anda diyecektim yani.
Ben her şeyi biliyorum kardeşim. Konuşma. Aa, Louisville map. Hem de iki tane. Bunu okudum. Bunu da oku. Bak burası farklı bir yer. Louisville. Tamam, bunu geri koy. Kalem. Ver birini. Siyah. Yok, siyah verme. Mavi ver hadi. Magazin gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. <clears throat> Bir şeye bakacağım. Chat'e mesaj geldi mi?
Hayır. Bir yakında mıyım diye bakacaksın. Gelmiş.
<coughs> Hayır, all yazınca geliyor.
Gelmiş.
All yazınca herkese yazabiliyorsun.
Ha.
Ha.
Vay.
Oyundan konuşursak falan işe yarayabilir o iş.
İşte oyun içi konuşalım ben. Çok eğlenceli olmaz mı?
<clears throat> Yapacaksak yapalım şimdi. Zaten ben daha yeni başladım oyuna.
Nasıl yapacağız? Ayarlar.
Bekle. Zombi geliyor şu an elimde.
Benim ekranım açık olsun ama. İşte sen de ekranını aç.
Tamam, açacağım.
Ses müzik. Mikrofon sinyali.
Ama chat'in açık dursun.
Tamam. Konuşma ses seviyesi yükseldi mi?
<clears throat> Yükselt.
Öyle. Sürekli mi acaba?
Audio nasıl?
Sürekli nasıl?
Voice mode listen o ne değil?
Ses tespiti.
Use active. Hangisi ki?
Ses tespiti mi acaba?
Ortadaki mi yani? Odur.
Sadece dinleme, ses tespiti, bas konuş var bir de.
Mikrofon boost. Buna gerek yok. Incoming voice volume. Ha. Tamam, bunu açayım.
Gelişmiş var.
Advanced var. Hiç gerek yok ona. Hiç gerek yok.
Evet. Acaba oldu mu şimdi? Aa evet, sürekli ekran açık ama bizi zombiler bizi duyuyor böyleyken.
<clears throat> Duymuyorlar.
Konuş bakayım. Şey.
Alo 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 alo.
Tamam o zaman şey yapıyorsun. Üstünde işaret çıkıyor değil mi senin? Ha? Kapatmış bile ama. Ekran açacaktın oğlum. Ha. Mikrofonumu kapatıyorum. <laughs> Evet. Başladık.
Chat'i açın.
Vay, <laughs> gideceğiz. Neyse devam. Antidepresan abi bunu alayım lan. Zarifliğim arttı lan yaralı. Benim sargılar harbiden kirlendi gene ama.
Bu ne ya? Heh, açıldı. Sargı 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 sargı. G'sini he he. Sargı kaldır. Tamam, bir ufak bir şey yapar. Tamam. Diğerini sonradan yapacağım şimdi. Şimdi şey yapmayalım ona. Susluk var mı? Var. İç. O yoğurt ye. Süt iç. Ses. Ha, daha iyi oldu. Almadın mı lan? Almamışım.